Edilecekti. altmış milyara hallolacak bir şey üç yüz elli milyara sonunda <laughs> hallolacak. E, bu arada da tabii Yunanistan'ın da e, e, etkisiyle e, başka ülkelere de sirayet etti. Ama şu var ki siz az önce İtalya ile konuştunuz. İtalya'da Monti hükümeti özellikle de e, sanırım arka planda Berlusconi'nin partisinin desteğini alabildiği için hakikaten aslında kısa vade durumu çok da kötü olmayan, kısa vade borç durumu kötü olmayan İtalya'yı toparlamaya şey becerebildi.
Hı hı. Toparladı gibi sanki, evet.
E tabi unutmamak gerekir ki yani İtalya'nın kuzeyi de dünyanın en ileri ekonomilerinden birine sahip. Dolayısıyla Yunanistan gibi neye dayanarak ekonomiyi yeniden çalıştıracağız sorusu sorulmadı.
Gibi değil tabii, tabii.
Orada çok daha farklı problemler var.
Peki İspanya ve Portekiz bugün İspanya'yı bütçe açığıyla ilgili uyardılar dün Avro Grup Maliye Bakanları. Bir de Portekiz var Roubini'nin yazısında.
Şimdi şu çok ilginç tabii, yani e, krize girildiği vakit İspanya'nın kamu sektörünün bir borç problemi falan yoktu. Sonuçta e, özel sektörün borç e, risklerini üstlenmek zorunda kaldı.
Evet.
Şimdi bu öyle baktığınız zaman da e, sermayedarlar parayı kazanırlarken iyi, parayı kaybettikleri zaman baş, yani kazanç özel e, şey e, bedel sosyalleşmiş oluyor ve tabii e, İspanya'yı da çok kötü bir duruma soktu. E, büyük bir ekonomi, e, altından nasıl kalkacağı da şu anda tam olarak kestirilemiyor ama e, idare edebileceğini düşünüyorlar. Sonuçta arkasında çok yeni seçimden çıkarak e, de, de, kamuoyu desteği almış ve meşruiyeti sağlam da bir hükümet var.
Hı hı.
Göreceğiz ne olacak. Biraz büyüme başlasa o zaman ilerleyecekler.
Evet.
Mesela İspanya'nın yanılmıyorsam Latin Amerika ile çok yakın ekonomik ilişkileri var. Şimdi Latin şeylerinde de ekonomilerinde de ufak ufak bir yavaşlama var. Brezilya'da özellikle. Bu da tabii Çin'e bağlı olarak geliyor. Yani küresel küresel bir dünyada yaşadığımız aşikar.
Hepsi birbiri. <laughs> Evet.
İşte Çin sekizden yedi buçuğa indireceğim büyümemi dediği zaman yani bu sefer Çin hapşurduğunda e, zatürre olabiliyor Brezilya.
sıfır beş. Evet. Çalkalandı her yer. Tabii.
Çünkü Brezilya, Çin tabii dünyadaki bütün <laughs> kaynakları emdiği için e, ben daha e, yavaş büyüyeceğim dediğinde o kaynakları aldığı yerlerde ham madde fiyatları şunlar bunlar da etkileniyor bundan.
Aslında az önce söylediğiniz şey de e, çok tartışılan bir konu. Hani özelde kazanırken iyiydi ama e, bedele baktığınızda sosyale dönüyor ki Yunanistan örneğinde bu.
Sosyal, evet öyle oluyor.
E, peki siz iki bin on iki senesi içerisinde Yunanistan'ı ayrı tutarsak, gerçi ayrı tutamıyoruz ama hani dramaya geçme olasılığı var mıdır? Teknik açıdan bilmiyoruz. Onda çok değişik yorumlar var. Geçebilir, geçemez. Anlaşmaya göre e, eksik maddeler var diyorlar. Bir taraftan da Avrupa'nın e, son iki bin on ikinin sonuna doğru toparlanmasından da bahsediliyor. Siz katılıyor musunuz?
Şimdi e, yani onu ben katılsam da katılmasam da bir şey <laughs> fark etmeyecek ama hem Yunanlılar çıkmak istemiyorlar hem de Almanlar Yunanlıların çıkmasından yana değiller.
Olsun.
Dediğim gibi benim bu de söylediğim e, iktisatçıların ki Türkiye'de de mesela e, Seyfettin Gürsel bunun en hararetli savunucusu oldu.
Gürsel.
Ta başından beri, yani iki yıldır, bir buçuk yıldır Seyfettin Gürsel Yunanistan'ın Euro'dan çıkması gerektiğini, ancak o şekilde kurtulabilir.
Evet.
Anladığım kadarıyla bu hakikaten dünyada iyi bilinen iktisatçıların hemen hemen hepsinin ortak yaklaşımı, ama tabii euro sadece bir ekonomik mekanizma değil, aynı zamanda bir siyasi kararın sonucu ortaya çıkmış bir şey. Avrupalılar şimdilik bunu döndürebileceklerini düşünüyorlar. Belki döndürürler, belki döndürmezler. Bizim asıl bakacağımız önümüzdeki daha da çok iki bin on üç Alman seçimlerinden sonra nasıl bir Avrupa şekillenecek sorusuna bakmamız gerekiyor.
Ya o da önemli.
Avrupa beklenenden, şimdi Amerika beklenenden biraz daha hızlı büyüyor gibi, bu Avrupa'yı çekmeye yeter mi?
Evet.
Onu, onu göreceğiz. Amerika'nın da gene anladığım kadarıyla ticaret rakamları çok iç açıcı değil, her ne kadar istihdamda daha iyi sonuçlar aldılarsa bile.
Hı hı. Seçimler demişken bir de Paris'e dönelim isterseniz. Paris'teki gelişmeleri de alalım. Evet, Arzu Marin'e dönüyoruz hemen vakit kaybetmeden. İyi akşamlar Arzu Marin.
İyi akşamlar Zeliha Saraç.
Evet, Sarkozy'nin enteresan açıklamaları geliyor. Türk basında da yankı buluyor özellikle Schengen'le ilgili. Bugün de bazı haberler var Gaddafi ile ilgili. Neler aktaracaksın?
Evet, burada seçim ortamı hayli hareketlendi çünkü seçimlere bir aydan çok az bir süre kaldı. Birazcık daha uzun bir süre kaldı. Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy seçim kampanyasının en büyük mitingini geç, hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu Villepinte kentinde Paris yakınlarında gerçekleştirdi. Burada iki büyük bomba aslında attı Fransız politikasına. Birincisi Schengen Anlaşması ile ilgili olanıydı. Çünkü Schengen Anlaşması'nı bugüne kadar en çok savunan liderlerden bir tanesiydi Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy. Birdenbire Schengen Anlaşması'nın artık kabul edilemez olduğunu, uygulanamaz olduğunu, sınırların kevgire döndüğünü, bunun özellikle Türkiye-Yunanistan sınırından geçen yüz altmış bin yasa dışı göçmenin engellenmesi gerektiğini söyledi ve bu anlamda bir yıl içerisinde Avrupa Birliği Schengen Anlaşması'nda değişiklik yapmazsa Fransa'nın tek taraflı olarak Schengen'i askıya alacağını dile getirdi. İkinci konu korumacı e, politikalar, krize karşı korumacı politikaları açıklamasıydı. E, Obama'nın Buy American Act politikasını Fransa'ya uyarlayarak Buy European Act e, politikasını açıkladı. Buy European Act, yani Avrupa malları, Avrupa ürünleri alın çağrısı yaptı Fransızlara. Ayrıca Avrupa Birliği serbest pazarı konusunda özellikle A B D'yi eleştirdi. Amerika'nın e, Avrupa Birliği kamu ihalelerinin herkese açık olduğunu, halbuki Amerika'nın kamu ihalelerini e, diğer, diğer ülkelerin, Amerika başta olmak üzere kamu ihalelerinin diğer ülkelere kapattığını dile getirdi ve Fransa'nın e, karşılıklılık ilkesini uygulamasını, uygulanmasını istediğini söyledi. Avrupa Birliği içinde üretim yapan şirketlerin tümünün e, kamu sübvansiyonlarından faydalanmasını sağlanmasını istedi Sarkozy ayrıca. Yeniden seçilmesi halinde Fransa'nın bu konuda Avrupa Birliği içerisinde müzakereler sonuçlanıncaya kadar tek taraflı olarak kamu ihalelerinden kendi şirketlerinin faydalanacağını sağlayacağını dile getirdi. Dolayısıyla bu e, tamamıyla korumacı, daha önceki liberal politikalarına e, tersine korumacı bir politika anlamına geliyor. Tabii bu sözler ne etki yaptı? Son derece aşırı sağ e, içerikte olan bu e, sözler Nicolas Sarkozy'nin anketlerde patlama yaratmasına neden oldu.
Evet.
İlk kez Cumhurbaşkanı Sarkozy rakibi, sosyalist rakibi Hollande'ın önüne geçti. Ocak iki bin on birden, yani bir, bir yıl iki aydan bu yana ilk kez öne geçti.
Evet.
Kötü haberse Nicolas Sarkozy'ye, daha önce Kaddafi ölmeden önce, devrik Libya lideri Muammer Kaddafi ölmeden önce açıklama yapmıştı. Kaddafi'nin iki bin yedi seçimlerini Sarkozy'nin desteklediğini söylemişti. İşte buna ilişkin bir belge yayınlandı.
Evet.
Dün çok önemli bir haber sitesinde, Mediapart haber sitesinde ve Kaddafi'nin Sarkozy'ye elli milyon euro seçim desteği verdiği illegal yollardan bir takım belgelerle ortaya kondu.
Evet.
Ancak Sarkozy tabii bunları kabul etmiyor.
E tabii.
Gördüğünüz gibi ortam oldukça hareketli Paris'te.
Ee, Soli Bey'in, Soli Özel yanımızda gazeteci yazar, bir sorusu olacak Arzu Morin size.
Bu siz şimdi e, Kaddafi ile ilgili açıklamayı yaptınız. Bu e, Sarkozy karşısında Hollande'ın yeniden yükselmesine yol açar mı sizin baktığınız kadarıyla? İkincisi e, bu denli mil, e, ekonomik milliyetçilik, Hollande bir yerden yüzde yetmiş beş vergi alacağım, e, Fransa'ya bakacağım diyor. Sarkozy sizin anlattıklarınızı söylüyor. Bütün bunlar tabii Avrupa Birliği ya da tek pazar ruhuyla da bağdaşan şeyler değil. E, genelde nasıl yorumlar yapılıyor öyle sorayım. Kamuoyunun memnun olduğuna şüphe yok da.
Evet, ilginç bir şekilde Fransa kamuoyu adayları itebildiği kadar sağa itiyor. Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy örneğin Sarkozy Le Pen adıyla anılmaya başlandı. Aşırı sağın adayı kim? Marine Le Pen mi, Sarkozy mi denmeye başlandı. Ancak görünen o ki anketler ve eğilimler onu gösteriyor ki e, Avrupa Birliği, Euroseptizm, Avrupa'dan çıkış ya da Avrupa Birliği'nde güvenlik, yabancı göçmenlerin girmesini engellemek gibi temalar prim yapıyor. Çok ciddi anlamda prim yapıyor Avrupa Birliği içerisinde. Bu da Avrupa Birliği'nin gidişatına dönük çok ciddi şüpheleri gündeme getiriyor. Avrupa Birliği e, genişlemeyi de durdurma konusunu tartışıyor. E, Euro'yu bile tartışıyor. Euro Birliği üyelerini e, ve Avrupa Birliği içerisindeki e, dengeleri daha küçük çekirdek kurma, küçük çekirdekle daha geniş e, olan Avrupa Birliği'ni yönetme gibi bir takım yapısal reformları, ki Merkozy planı gibi bir plandan söz ediyorduk. Yapısal e, reformları gündeme getiriyor. Ancak Nicolas Sarkozy örneğin e, Avrupa Birliği'nin üç ayrı anlaşmasını birden şu anda yaptığı açıklamalarla tartışmaya açmış oldu.
Evet. Evet.
Halbuki, halbuki Avrupa Birliği'nin e, son anlaşmasını, kabul edilmeyen Merkozy planı dediğimiz anlaşmasını eleştirdiği için rakibini eleştiriyordu.
Evet.
Avrupa Birliği içerisinde çok ciddi bir kavga var. Bu da Fransız e, seçim ortamına yansıyor ve ibre giderek aşırı sağa kayıyor diyebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ederiz Arzu Morin Paris'ten aktardıklarınız için.
Evet, yani şimdi her tarafta her tarafta bir ekonomik korumacılık var.
Aslında son üç dört dakikamız ama <clears throat> evet, korumacılık. Evet.
E, Çünkü Amerikan başkanı da e, yapmış olduğu birliğin durumu konuşmasında Ocak ayında e, Sarkozy'ninkinden biraz farklı olsa bile gene de Amerika Amerika'ya sermayelerini döndüren Amerikan şirketlerine vergi kolaylıkları göstereceklerini filan söylediydi.
Hmm.
E, korumacılığa gidildiği takdirde de Batı'nın bugüne kadar en uygun olduğunu söylediği serbest ticaret sisteminden geri adım atılır ki o da bizi, siz programdan önce söylüyordunuz, bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki büyük hataya, yani korumacılık hatasına döndürebilir. Gerçi kriz ilk patladığı zaman da büyük bir korumacılık korkusu vardı.
Evet.
İlk üç yıl bu olmadan geçti. Fakat e, toplumların giderek daha fazla kasılmaları, ekonomik durumlarının daha kötüye gitmesi vesaire siyasetçiler üzerindeki korumacı baskıları da belli ki her yerde arttı.
Sarkozy özellikle çok keskin bir göçmenlerle ilgili çok keskin konuşuyor. Görünen o ki çok ciddi de arttırmış. Çok gerideydi çünkü Hollanda.
E, e, tabii Hollanda aşağı en az on puan ilerideydi. Bunlar tabii, fakat açıkçası söyleyeyim, yani Fransa'yı içeriden takip eden hemen herkes de Sarkozy'nin e, Fransız seçmeninin kendisine duyduğu inanılmaz derecede yüksek antipatiye rağmen böyle bir depar atabileceğini bekliyorlardı.
Seçim de olabilir. Evet.
Çünkü Bay Hollande anladığım kadarıyla seçmende hemen hiçbir heyecan uyandıramayan birisi ve Sarkozy dediğim gibi bütün antipatikliğine rağmen e, bu konuda e, pek rastlan, pek beklenmeyen hamleleri yaparak bu zinciri kırabilir diye bekliyor bunu e, Fransız seçmeni.
Hmm. Yani tekrar seçilebilir.
Aşırı sağda, aşırı sağda pas verdiği ölçüde e, ister istemez onlardan da demek ki destek alabiliyor.
Evet.
Bütün bunlar <laughs> Avrupa Birliği içindeki ilişkiler ve özellikle Fransa-Türkiye ilişkileri açısından çok hayra alamet değil ama onu da o zaman tartışırız herhalde.
Evet, kesinlikle öyle. Son bir dakikamız galiba, değil mi? Ee, son bir sorum var size. Enflasyondan bahsediliyor ve büyümeden bahsediliyor. Stagflasyon tehlikesi yaşayabilir mi dünya önümüzdeki yıllarda, aylarda?
Ee, valla ola, olabilir. Evet. Dünya çok para var. Aslında enflasyon tehlikesinin abartıldığını düşünüyor mesela Paul Krugman. Ee, baktığınız zaman Amerika'nın uzun vadeli borçlanması gayet düşük faiz oranlarıyla yapılıyor. Demek ki o meşhur piyasalar uzun vadede böyle enflasyondan filan da pek pek korkmuyorlar.
Belki.
Ama tabii bu kadar e, gerek Amerika'da gerekse Avrupa'da bu kadar para boca edildikten sonra piyasalara E, sonunda bir yerde bu patlamaz mı? E, ve şimdi patlayabilir. İki, daha önemlisi tabii bu, e, bugünkü dönemde teknolojinin de bir sonucu olarak e, büyüme aynı oranda istihdama yansımıyor. E, istihdama yansımayınca gelirler azalıyor.
Evet.
Gelirler azaldığı zaman da büyüme o kadar e, şey sağlanamıyor.
Hmm, bir de o boyutu var. Doğru.
Dolayısıyla öyle bir sıkıntı var.
Yani aslında birbirlerine e, kaos diyelim ya da ya da e, sarmal mı desek?
Hayır, e, şu oluyor, e, yeni bir kapitalist döneme giriyoruz.
Hmm.
E, her krizde dolayısıyla büyük sıkıntılar sonucu, yani çocuk doğurmak gibi bu gayet acılı bir süreç oluyor.
Evet, açılı bir süreç oluyor gerçekten. Hemen alternatif piyasalara da bakalım. Altın bin altı yüz doksan beş seviyesinde yukarı yönlü, avro dolar bir otuz bir sıfır iki, petrolün Brent fiyatı yüz yirmi beş nokta seksen üç, dolar Japon yeni seksen iki nokta yetmiş dört. Bu arada SOLİ Özel, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, dünyanın ekonomisinin sonuna geldik. Yarın yine Avrupa'yı ve dünyayı ama bu sefer gayrimenkul sektörünü ve konutta yaşananları konuşacağız. Ben herkese iyi akşamlar diliyorum.